Dandanakan serverından hepinize merhaba arkadaşlar. Bosslar nerede serimiz devam ediyor. Şimdiki boss'umuz baş gnol nöbetçisi. Yeri değişmeyen bir patron. Önceden beri hep aynı yerindeydi. Çok fazla kesen olmaz. Kesmesi de biraz zordur. Diğer patronlara göre daha fazla vurur. Tek bir bölge söylediğim gibi. Hemen başlangıçta da çok zor değil. Baş gnol nöbetçisi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada. Çıktığı alan burasıdır. Sadece şu alanda gördüğünüz alanda çıkar. Birinin peşine takılıp gittiyse ya da koordinat kayması olduysa burada göremezseniz göreceğiniz yer hemen şurası. Ön tarafta yoksa kesinlikle buradadır. Zaten burada da yoksa birileri kesmiştir. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar. Diğer bossların da yerlerini göstermeye devam edeceğim.